Ne yapıyorsun sen burada? Sızdın mı burada? Ne bu ya burada ya? İçme şunu burada, hastane burası. Bunu içmeyle düşmez böbrek taşı, manyak mısın sen ya? Ya kalk git çık.
Hocam merhaba. Biraz önceki hastaya ne oldu öyle ya?
Böbrek taşı var salak, düşüreceğim diye gitmiş. Bir kasa bira içmiş, sarhoş olmuş gelmiş. Senin neyin var?
Kafası kanıyor hocam.
Oğlum bu ne bu kan revan içinde perişan halde bu zımparayla mı çektin, ne yaptın?
Vallahi çok fenaydım. Evde bir şey bulamadım. Ben de tost makinesinin arasına sıkıştırıverdim.
Tavada falan çevirseydin şöyle.
Öyle oluyor mu hocam?
Hocam kolay gelsin. Benim şu kırma koluna bir bakıver. Şişti morardı. Tuhaf tuhaf bir şeyle oldu. Hocam hanımla halvet halindeydik. Bir anda bir şey oldu.
Kırılmış bu.
Nasıl kırılmış?
Baya bildiğin kırılmış, ortadan çat diye ayrılmış.
Ya aman 140 kilo karısın. Üstüme öyle atlama dedim. Bir anda atladı amına koydum biz onu.
Sen şimdi bende mantar mı var diyorsun?
Aynen mantar var. Şimdi sana bir topikal krem yazacağım ben. Ondan sonra geçer, bunu kullan, tamam mı?
Ne mantar hocam bu, kanlıca mantarı mı?
Yok kasık şey mantarı amına koyayım. Kültür mantarı. Kasık kasık.
Ha. Aslında bende başka bir mantar daha var da okşam okşam büyümüyor.
Ereksiyon sorunu falan mı var?
Yok hocam, ben Legend of Mushroom oynuyorum. Mantarımı okşuyorum okşuyorum büyümüyor.